Merhaba arkadaşlar. Bugün topraklı fiş montajını göstereceğim. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdi başlıyoruz. İlk önce fişimizi açalım. Buradaki kablo tutacak köprü parçasını da söküyoruz. Bağlantı klemens vidalarını da açalım. Daha sonra montaj ederken tekrar bunları tek tek açmaya uğraşmayız. Şimdi kablomuzu soyarken çok fazla soymayacağız. Çok kısa da olmaması lazım. Montaj esnasında bize kolaylık açısından. Şuradaki fişin mesafesinden yarım santim önde şu köprünün olduğu başlangıç yerinden bu alanı soyarsak ben her zaman prizlerde, fişlerde topraklamayı önce bağlarım. Evet. Şimdi buradaki önemli nokta kablonun izolesi köprünün üzerine denk gelmesi gerekiyor. Kabloyu daha iyi kavraması için.
Bu vidayı sıkmıyoruz. Diğer söktüğümüz vidayı takıyoruz. Onu birkaç diş döndürdükten sonra şimdi diğerini de sıkabiliriz. Evet. Buradaki fişlerin ucu tamamen dışarı çıkartalım. Kapağımızın şuralarda bulunan tırnaklarını deliklerin yerine oturmasını da sağlamamız gerekiyor. Şu şekilde her yerinin tamamen oturduğunu gördükten sonra vidamızı takıp buradaki sarı kablo topraklama olduğu için onu her zaman ortadaki yere bağlıyoruz. İşlem bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.